Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle volkan deneyi deniyoruz. Malzemelerimiz sirke, kırmızı gıda boyası, karbonat ve deterjan. Biz deterjanı ekstra ekledik daha çok köpürdüğü için. İlk olarak kırmızı şeyimizi koyuyorum, gıda boyamızı. Tamam. Şimdi karbonatımızı ekliyorum. Ve ekstra olarak da deterjan.
Şimdi onları karıştırmamız gerekiyor.
Oraya kaşığı çok sokabilecek miyim oraya?
Arkasından dene bakalım olacak mı? Yetiyor mu?
Kaşık dibine değmediği için şimdi pipetle karıştırıyorum. Yeterince oldu sanırım. Anne, oldu mu sence de?
Evet, olmuştur.
Pipetimi buraya koydum. Şimdi sirkemizi, sirkeyi taşırabilirim ama.
Evet, geliyor.
Patladı. Arkadaşlar deterjan ekstra patlama oranı verdi. Oo anne. Önceki deneyden daha çok gibi gözüktü. Ben bile bu kadar beklemiyorum. Parmağımı sokuyorum.
Sokabilirsin.
Aa. Çok pembe oranı oldu bu renk.
Hala geliyor bak.
Dursanıza biraz. Anne, bu durmayacak sanırım.